Evet Miraç, bu videodan sonra büyük ihtimal depolama alanı dolacak. O yüzden şey yapacağız. Hem bu videodan sonra çıkarız büyük ihtimal. Çünkü neden olmasın? Boşuna demiyorum ışıklandır diye burayı.
Kanka ben spamladım onu çünkü.
Mantıklı. Söyleyeydin öldürmezdim. Kazmamın adı mükemmel bu arada. Gazma. Hadi yatalım.
Kanka ne yapalım kanka? İskeletin eline kılıç mı verelim, yay mı dursun?
Çapa verelim. Balta çok güzel gözüküyor.
Kanka çapa veremiyoruz işte.
Kuzeni gibi taş kılıç kullansın bence. Patatesle dalacaktım adamı.
Mantıklı olabilir kanka ama iki de kanka altın kılıç vardı, bak demir kılıç oldu.
Ne oldu?
Şimdi bu emoji ne demek? Bu.
Kalp. Aşağı kalp, yukarı el sallayan, yukarı el sallayan adam.
Ne?
<laughs>
Ney?
Ne anladın? Ne dedin az önce?
Aşağı gösteriyor. Kalp diyor, yukarı bakan bir adam var.
Hayır, dans ediyor salak.
Ne diyor? Kalbin aşağı düşünce dans eder misin? Ney?
Kanka bak bak. Kanka Pigi'ye bak. Boynunu kırdım Pigi'nin.
<laughs> Aa, şey geldi aklıma, hani üst üste iki yol gezeni şey yapmıştık ya.
Ha evet.
Ya yavruyu büyütüp çiftleştirmiştik. <laughs> O da mükemmeldi. Bir ara yapalım. E şimdi ne yapacağız?
Neden ben verdim? Trapdoor vermem gerekiyordu. Kapı değil.
Burası çöplük alanı olmuş galiba. Bu hayvanlara bir ahır gibi bir şey yapalım ya.
Kanka o iş sende.
Niye bende?
Evi ben yaptım, onu da sen yaparsın.
Kaleyi ben yapacağım ama.
Tamam, kaleyi de ben sana yardım ederim, söz.
Tamam. Sonra yaparız. Üşeniyorum şimdi. Hatırlat bana bir ara. Ve patatesleri ver, pişireceğim.
Ya be git. İstifini hiç bozmuyor bak şuna.
Kanka Piggy'nin kuzenine neden git dedin? Kanka kuzen kuzenden korkar mı?
Köpek tavşandan korkar mı? Korktu.
Ben kuzen kuzenden korkar mı peki?
Korkabilir. Bak
Kanka Piglinler şeyden korkuyor.
neyden?
Zombi piglinlerden korkuyor. Ha dur ben sana zombi piglinin hikayesini anlatmaya devam edeyim.
Korkar. Benim daha mantıklı bir teorim var bu arada. Anlat.
Ben olsun anlatayım.
Anlat anlat. Sonra ben anlatacağım teorimi.
Tamam. Zombi piglin kanka geliyor, en son şeyde kaldıydık yani. Adamları dövüyordu.
Bölümler arası <laughs> bölümler arası şey.
Atın ağzını burnunu kırıyor kanka.
Bölümler arası zombi piglin hikayesi.
Atın ağzını burnunu kırıyor böyle kanka, tamam mı? Sonra kanka geliyor kanka.
Miraç o topladıklarını pişir.
Sonra gidiyor ineğin ağzını burnunu kırıyor.
Topladıklarını pişir. Bak pişir o topladıklarını. Gidip atıyorsun. Yapma. Pişir diyorum. Pişir, pişir.
Tamam tamam. Sonra geliyor kanka ineğin ağzını burnunu kırıyor. Sonra kanka çiftçi geliyor ne oluyor diye elinde demir baltayla. Sonra diyor aa diyor benim diyor beni büyüttü diyor. Ben hemen buradan gideyim de beni öldürmesin.
Çok ilkel bir konuşma herhalde. Ua, ua. Are you disco? Önce İngilizce öğrendi ayı.
Sonra kanka şey geliyor işte gidiyor kanka tekrar kanka cadının yanına gidiyor. Sen diyor ki sen kim köpek diyor beni ben neden zombi de oldum lan diyor. Kapısına dayanıyor böyle kapısını falan kırıyor. Sonra kanka cadı diyor gülüyor.
Ee.
Lan gerizekalı diyor sen Nether'a gidecektin salak diyor. Sonra bizim zombi de kullanıyor. Aa doğru falan yapıyor. Ama beni Nether'a götür falan yapıyor. Nether'a gitmen lazım senin diyor sonra. Tamam işte diyor. Ne ben de onu diyorum diyor. Sonra portal açıyor cadı. Gidiyor oraya. El sallıyor.
Cadının bizden daha çok kaynağı var bu arada.
Evet.
Cadı bizden daha gelişmiş.
Zombi Piglin'e el sallıyor. Gidiyor işte zombi Piglin.
Kıskandım.
<laughs>
Sena ne yapıyorsun ya? Aa, niye çıktın?
Kanka çal dedin ya.
Çıkacağım demedim. Bu video bitsin dedim.
Ben bu kadar olsun bu videoda.
6 dakika.
Olsun, benim videolarım da olsun.
Her neyse ben teorimi anlatayım şimdi.
Ya dur dur kanka, daha bitmedi.
Hı.
Sonra kanka gidiyor işte Nether'a. Sonra bunları Piglin görüyor, tamam mı kanka?
Hı hı. Hı hı.
Ya, dur dur. Sonra kanka Piglinler bunları görüyor kanka.
Piglinleri mi ısırıyor, ne yapıyor?
Hayır kanka. Piglinler bundan kaçmaya başlıyor kanka. Sonra Piglin ergenliğe giriyor. Kimse beni sevmiyor diyor. Ağlamaya başlıyor mesela. Sonra kanka Piglin Brute falan geziyor orada işte. Diyor zombi Piglin'i ararken görüyor. Sonra diyor aa diyor bu da Piglin diyor. Gel sen de bizim askerimiz ol falan diyor. Sana para veren falan diyor.
Fena şarkıyı kapatan ya.
Sen bana çalış diyor. Bizim zombi Piglin de ne yapsın kabul ediyor.
Anladım.
Sonra Piglin Brute buna iyi davranmaya başlıyor falan ama kanka Piglinler buna çok kötü davranıyor. Brute bir saniye arkasını dönse kanka ana bacı girecekler yani.
E, peki bunlar nasıl çoğaldı?
Sonra kanka bizim zombi Piglin'e diyor ki git diyor dünyaya diyor domuz al diyor, bunları Piglin'e çevir ki diyor bizim daha fazla askerimiz olsun diyor. Bu da kabul diyor.
He, o avladığı domuzlar zombi piglin oluyor, tamam.
Ama en sonunda kanka
Kısa kes ya.
o zaten zombi Piglin'di kanka. Bu da kabul diyor kanka, gidiyor işte. Hani kanka midesi bulandıydı ya, zombi Piglin olduydu ya.
Hı hı.
Bu da kanka gideyim diyor işte, gidiyor. Ama kanka portalın yanında kanka zombi piglinler yani bunları sıkıştırıyor kanka. Yani bizimkini sıkıştırıyorlar kanka.
Hı hı.
Dövüyorlar onu böyle. Sonra kanka neredeyse portal kırılacakken bizimki gidiyor işte dünyaya.
Brut geliyor. Hı.
Ama alırım. Hı. Ne yapayım?
Şu ana kadar anlattıklarım benim sorumu cevaplamadı hala.
Ne oldu?
Ya ben dedim bunlar nasıl çoğaldı böyle oldu diye. Sen başladın hikaye anlatmaya.
E kanka ben sana anlatmaya devam ediyorum işte. Bunlar zaten çok kanka, tamam mı?
He.
Bak şimdi.
Dur ben teorimi anlatayım, sen devam et sonra.
Bunlar sonra kanka zombi piglin gidiyor böyle. Zombi piglin gidiyor. Bizim Brute da ona altın kılıç verdi zaten. Çekiyor altın kılıcını kanka. Köye gidiyor domuz bulmak için.
Hı hı.
Kanka ama kanka köyden kanka kendi zombi piglin ordusunu yapacak ve normal piglinlere saldıracak.
Neden?
Sonra kanka bizim köylü kanka gidiyor ki bizim köylüye kanka çok kötü davranmışlar böyle, tamam mı?
Evet.
Bizim köylülerin saman balyalarını falan çalıyorlar kanka bizim şu domuzun sahibinin. Sonra bizim köylü sinirleniyor kanka. Alıyor kanka demir baltayı geceleyin kanka öldürüyor adam. Sonra gidiyor yağmacılara, ben yağmacı olacağım diyor. Onlar da kabul ediyor. Bizim zombi pigline gelirsek.
Ne olur gelelim. Köylüyle alakamız yok.
Evet kanka, bizim zombi piglin de o köye gidiyor kanka, çekiyor işte kılıcı. Ama kanka bizim zombi piglin gelene kadar şey yapmışlar.
Yağmalamışlar orayı.
Evet, tüm köyü yağmalamışlar. Sonra zombi piglin geliyor, ulan diyor.
Nasıl da tahmin ediyorum.
Siz kimsiniz benim köyümü yağmalarsınız diyor kanka. Kesiyor iki tanesinin kafasını. Sonra geliyor kanka, dalıyorlar falan. Sonra kanka bizim o domuzun sahibi geliyor. Onunla falan kanka kavga ediyorlar böyle. Sonra kanka Baltalı köylü kanka yere yığılıyor böyle. Bizim baltalı köylü oluyor bizim o köylü. Ve kanka şey düşüyor. O bizim zombi piglin domuzken gibi fotoğrafı düşüyor. Sonra diyor ah benim diyor. Bu da o zaman o köylü falan yapıyor. O köylü diyor. Sonra bizim baltalı köylü de anlıyor olduğunu kanka. Tüm yağmacıları ve köylüleri kesiyorlar orada. Sonra kanka domuzları da alıyorlar böyle cadı ordusu kuruyorlar. Bizim cadının evini tekrar basıyorlar diyor bunları domuz bunları pigline çevir. Çeviriyorlar kanka. Demir kılıçlar, demir baltalar falan veriyorlar. Kanka sonra portaldan falan geçiyorlar. Portal bekçilerini öldürüyorlar. Sonra piglinlere dalıyorlar kanka. Hepsini öldürüyorlar. Ama köydeki hepsini öldürüyorlar. Kaleye girecekler kanka, tamam mı? Brut geliyor ne oluyor falan diyor. Brut tam kanka şey diyor. Tam bizimkiler şerefsizlik yapmış falan diyor. Anlaşalım diyor. Uzaktan diyor bizim baltalı köylüye bizim zombi bizim piglin kahraman. Diyor oğlum ben bunu diyor çok sinirliyim diyor. Ben bunu döveceğim diyor abi diyor. Ben bunun kellesini alacağım diyor.
Hı hı.
Atlıyor kanka tam kellesini alacak. O da altın baltayı çıkarıyor. Ve kanka bizim zombi piglini göğsünden vuruyor. Sonra kanka bizim baltalı köylü gülüyor. Ulan diyor sen kimsin diyor. Çekiyor o da baltayı. O da dalıyor.
Ama kanka onu da kanka bayıltıyor. Bir tane yumruk koyuyor. Sonra kanka o...
Hikaye ne zaman bitiyor?
He?
Hikaye ne zaman bitiyor acaba?
Bitecek şimdi.
Sonunda.
Sonra kanka bizim şeyleri alıyorlar böyle crossbow'lu piglinleri kanka. Onlar da kanka tüm arkadaşları ölüyor bizim Tom Piglin'de. Sonra kanka bizim Baltut köylüyü de lava atıyorlar. Hepsi ölüyor kanka. Bizim piglin, bizim kanka zombi piglin de gidiyor işte, herkes ölüyor böyle. Sonra diyor ben de soyumu kurutmayacağım diyor. Yeni domuzlar bulup diyor onlarla kanka soyumu falan şey yapacağım diyor. Anladın mı?
Anladım. Bence şey,
Hı.
kendi teorimi anlatayım.
Evet.
Hani eee, adam yapmıştı neydi hatırlamıyorum. Hani bu sualtı tapınaklarını yapan, ormandaki tuzaklı tapınakları yapan medeniyet. He, oradaki medeniyetten.
Kanka nasıl kanka anlatayım kanka. Nasıl kanka
Hayır hayır, dur dur. Dinle bir.
tapınakları nasıl hasklar yapıyorsa dinliyorum.
Hani o medeniyet var ya, yıkılan medeniyet. Oyuna göre konuşuyor.
Evet.
Zamanında işte Nether'a gidiyorlar.
Hı.
Deneyler için piglinleri alıyorlar. Piglinler dünyadaki hava şartlarına falan uyum sağlamıyor, çürüyor falan. Sonra bunlar işe yaramaz deyip ya da inceleyip her neyse tekrar Nether'a gönderiyorlar. Öyle işte hastalık gibi yayılıyor. Bence öyle. Nasıl? Basit ama mantıklı.
Oğlum ben burada kanka bir tane zombi bir tane bizim zombi bir tane kin hikayesini anlattım.
Sen direkt hikayeleştirdin.
Sen geldin bir teoriyle o hikayeyi çürüttün.
<laughs> Ama mantıklı bir teori. E, teorim hakkındaki teorim hakkındaki görüşlerin neler?
Benim mantıklı bir şey. Benim hikayem hakkındaki senin düşüncelerin neler?
Biraz uzun, dramatikleştirilmiş ama güzel.
Hı? Evet kanka, bir tane zombi piglinin cadı hariç tüm arkadaşlarının ölümünü anlatan bir tane şey.
Biraz dramatikleştirilmiş ama güzel.
Bu domuzu dövüyorlar kanka. Sonra domuz çok güçleniyor falan. Öyle bir hikaye. Senin şeylerin de pek kötü değil yani.
Evet, klasik bir hikaye. Benim teorim bence mantıklı. Başka teorilerle de birleştirdim.
Aynen mantıklı.
Ben biraz daha dramatikleştirdim olayı.
Her neyse. Evet, bayağı dramatikleştirdin. Şu an seni ağlıyor mesela.
Ne?
Şu an mesela ağlıyor.
Onun animasyonunu atayım mı sana kanka, izlersin falan.
O kadar dramatikleştirdin ki hikayeyi.
Yo.
He? At izlerim.
Animasyonunu anlatayım mı onun sana da izlersin falan.
At izlerim. Neyse ben videoyu bitireyim. <laughs> Hadi bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Oğlum videonu